Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün tekrardan bir iskambil falı açılımıyla karşınızdayım. Bugün sizi yakın gelecekte neler bekliyor, aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor ve ikiniz arasında sizi neler bekliyor gelecekte, ona bir bakacağız. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor ve yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Wow. Sizin şu anki durumunuz biraz vahim. Aklınızdaki kişiyle aranız biraz soğuk. Yani e, güven duygusu çok eksik şu anda. Çok yakın bir geçmişinizde aklınızdaki kişiyle e, bir yolculuk yapmışsınız. Bir yerlere gitmişsiniz, kalabalık ortamlara. Ve o kalabalık ortamlarda gelişen bazı olaylardan sonra siz e, aklınızdaki kişiye paylaşmadığınız bazı konular var. Hala için içinizi yiyor. E, acaba aklımdaki kişi ne düşüyor ve düşünüyor benim hakkımda bu olaylardan sonra diye, yani açılmamışsınız. Her iki tarafta birbirinize açılmamışsınız. Yani gizli kalan hala bir şeyler var, söyleyemediğiniz bir şeyler var birbirinize. Çünkü ikinizin önünde gelişen bazı olaylar olmuş ve o olaylar hakkında bir türlü konuşamıyorsunuz. Yani açık bir şekilde konuşamıyorsunuz. Sadece laf aracılığıyla dolana dolana bazı konulardan işte atıp tutarak Yani birbirinize laf sokuyorsunuz. Ve o şekilde birbirinize anlatmak istiyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Bence ikiniz de birbirinize karşı açık ve net olun. Her şeyde yana söylüyorum. Yani her bir konuda. Ne olursa olsun birbirinizden gizlemeyin hiçbir şey. Çünkü birbirinize zarar vermiş oluyorsunuz. Bak şimdi ayrısınız. Ayrısınız ve e, tam istediğiniz gibi gelişemiyor e, ilişkiniz. Ama her şeyi atlatacaksınız. Düzelecek. Yeter ki siz birbirinize güveninizi yitirmeyin. Burada görüyorum ki eğer bir bayansanız, bayan izleyicimsiniz, siniz yani burada bir erkek var. Sizin tarafınızdan biri sizin aklınızdaki kişiye yönelecek, her konuda soruya, soru yağmuruna tutacak. Yani her konudan ya sorulara maruz kalacak ve onlara cevap vermek zorunda kalacak. Eğer bir erkek izleyicimseniz, aklınızdaki kişinin tarafından bir erkek aynı şekilde bazı sorulara maruz kalacaksınız. Yani cevabını vermek zorundasınız bazı soruların. Bazı olaylar gelişmiş siz birlikteyken ve yakın bir akrabası, dostu, arkadaş olabilir ama bu kişi kan bağı olan biri size sorular soracak. Hiç beklemediğiniz bir yandan bir yerden, yani sosyal medya olsun, telefon aracılığıyla olsun, bir şekilde size ulaşıyor ve size sorular soruyor. Burada bir yaşlı adam var. O yaşlı adam bir çalışmaya, iş hayatına atılıyor. Ve gittiği yerden yani az bir miktarda olsa kazancı oluyor ve siz buna destek oluyorsunuz. Sevdiğiniz bir kadın var. O kadının babası yahut kardeşi, yani kan bağı olan biri, yardım ediyorsunuz o kişiye.
Sizin tam olarak netleştiremediğiniz kafanızda soru işaretleri olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı, onun çevresiyle alakalı, ailesiyle alakalı olsun. Bunları araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bekar arkadaşlarım için konuşuyorum bunu. Eğer ki araştırma yapmayıp sadece aklınızdaki kişiye güvenip bir yola çıkıyorsanız ileride bazı sıkıntılar olabilir. Çünkü aklınızdaki kişi hala çevre faktörlerini, yani çevresel yan etkiler var. Yani negatif enerjiler, enerjiler içerisinde o kişi hala onları sizinle paylaşması gerekiyor ki bu ilişkiniz devam edebilsin. Hiçbir darbe almadan yani. Yani hala düzelmemiş, hala sonuçlanmamış konular var geçmişinden kalan bu aklınızdaki kişinin veyahut sizin, her iki taraf için konuşuyorum. Çünkü aklınızdaki kişi daha önceden bir nişanlılık ya da söz gibi bir durumu olmuş, olmamış, yani sonuçlanmamış iyi bir şekilde ve sonra sizi bulmuş, siz çıkmışsınız karşısına ve geçmişiyle alakalı çoğu şeyi açıklığa kavuşturması gerek ki sonradan sıkıntı olmasın. Sizin için de söylüyorum aynı şekilde. Siz de aynı şekilde aklınızdaki kişiye paylaşmanız gerekiyor geçmişinizi ki güveniniz sarsılmasın daha ileride. Yoksa her şey düzelecek. Yani düzelmeyecek diye bir şey yok. Bu güven çok önemli bir şey arkadaşlar. Eğer güven yoksa o ilişkide mutluluk da yok. Sizin durumunuz şu anda böyle. Eğer birbirinize güveniyorsanız her ne olursa olsun her şey düzelir. Yani olmayacak diye bir şey yok. Düzelmeyecek diye bir şey yok. Yeter ki siz isteyin. İkiniz birlikte olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünkü falım da bu kadardı. Hoşça kalın.